Black Knight uydusunun yeri keşfedildi. Ay tatlım iyi ki geldin. Sıkıntıdan böyle içim kabardı kabardı şişti resmen. Bak yüzüme gözüme ne bulduysam sürdüm sürüştürdüm. Bir de böyle çocuk gibi oyuncaklarla oynuyorum. Microfighter'ı az önce kırdım, çaktırma. Black Knight uydusunun üstüne salıyorum. Oh! Black Knight ya. Hani şu uydu var ya, on üç bin yıldır dönüp duran. Gel anlatayım. Efendim Black Knight yani Kara Şövalye uydusu on üç bin yıldır dünya etrafında döndüğü iddia edilen bir uydu. Bu iddia ilk olarak bin sekiz yüz doksan dokuz yılında bir konferansta Nikola Tesla tarafından ortaya atılmış. Tesla, tekrarlanan sinyaller aldığını, bu sinyallerin uzaydan geldiğini ve bulgularını açıklamış. Fakat tezi destek görmemiş. bin dokuz yüz yirmilerde amatör telsizciler de aynı sinyalleri yakaladığını iddia etmiş. bin dokuz yüz yirmi sekizde ise Norveç Oslo'daki bilim adamları uzun zaman gecikmeli yansıma sinyalleri almaya başlamışlar. bin dokuz yüz elli dörtte ise A B D Hava Kuvvetleri'nin dünya yörüngesinde iki ayrı uydu olduğunu tespit ettiği haberleri yapılmış. E ben şok, ben manşet. Neden mi? Çünkü o zamanlar henüz hiçbir uydu uzaya fırlatılmış falan değil. Sputnik bir bile bin dokuz yüz elli yedide fırlatıldı ayol. bin dokuz yüz altmış yılında bütün gazeteler başka bir şok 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 haberi yayınlamış. A B D donanmasına ait bir radar yörüngede bir cisim tespit etmiş. E tabi o yıllarda hem A B D'nin hem de Sovyetlerin bir sürü uydusu var ama bu ikisine de ait bir cisim değilmiş tatlım. E kimin bu o zaman gibi telaşlanmalar olmuş haliyle. Bu konuda böylelikle karman çorman olmuş. Ve sonra bin dokuz yüz altmış üçte astronot Gordon Cooper Mercury dokuzla on beşinci turunu atarken bilin bakalım ne olmuş? Yeşil bir U F O gördüğünü söylemiş.
U F O gören masum köylü, koçum benim.
bin dokuz yüz yetmiş üç yılında araştırmacı yazar Duncan Lunan olayı araştırmaya girişir. Bu verilerin Boötes takım yıldızındaki ikiz yıldızların yıldız haritası olduğunu söyler. Keşke biri de bana Boötes'in nasıl okunduğunu söylese. Boötes diye mi okuyorduk kız bunu? bin dokuz yüz doksan sekiz yılında astronotlar uçuş sırasında tuhaf bir cismin fotoğrafını çekerler. Ve NASA ardından internet sitesinde bu fotoğrafı yayınlar. Sonra ne mi olur? Fotoğrafı yayından kaldırırlar. Dı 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 dın. Al bakalım. Olay iyice gizemli oldu mu sana? Kusura bakma, ben bu gizemin biraz içine edeceğim şimdi tatlım. Şimdi tatlım, işin aslına dair yorumlarımıza Nikola Tesla ile başlarsak. Nikola Tesla bin sekiz yüz doksan dokuz yılında gerçekten de ritmik radyo sinyalleri almıştı ve bu sinyallerin uzaydan geldiğine inanıyordu.
Fakat günümüzde biliyoruz ki bu sinyaller pulsarlardan geliyor. O tarihlerde pulsarlar henüz bilinmediği için Nikola Tesla'nın durumu böyle yorumladığına inanıyorlar. Norveç'teki bilim adamlarının aldığı radyo yankıları da gerçek. Ama henüz açıklanabilmiş bir durum yok ortada. Ben öğrenirsem bir ara size de açıklarım gerçekleri. Fakat şu bin dokuz yüz elli dörtte yayınlanan gazete haberleri var ya, tabii ki ticari amaçlı, U F O takıntılı ve bu konuda kitap satmaya çalışan birinin haberi olduğu iddia ediliyor. Gelelim Gordon Cooper olayına. Adam U F O gördüğünü söylüyordu biliyorsunuz. Efendim Gordon Cooper uçuşu sırasında böyle bir şey belirtmediğine dair kanıt olarak kendi orijinalleri dahil tüm ses kayıtlarını göstermiş. Ne NASA'da, ne o zamanki uçuş personelinde, ne de herhangi bir kaynakta böyle bir kayıt yok. Komple yalan uydurma yani. Duncan Lunan peki? Hı? Adam yıllar sonra sözünü geri almış ve yaptığı hiçbir çalışmanın bilimsel dayanağı olmadığını söylemiş. Ayrıca U F O'lara vallahi billahi inanmıyorum diye de tekrar tekrar söylemiş. Ama işte popüler kültür anacığım, adamın ağzından çıkmış bir kere. Seviyor böyle şeyleri. Gelelim fotoğraf mevzusuna. Fotoğrafın NASA'nın internet sitesinden kaldırılmasından sonra fotoğraftaki cismin bir enkaz parçasına ya da uzay çöplüğüne ait olduğu açıklanmış.
Oh yeah, that's right. You gotta re- invert these things to make them.
Fakat tatlım, Duncan Lunan'a özellikle dikkat çekmek isterim. Bak, adam sözünü geri almış. Hatasını kabul etmiş. Ya ne lazım? Biraz öz eleştiri lazım. Herkes yapamıyor bunu. Takdir ettim kendisini. Ayrıca videomu beğendiysen beğene tıklamayı ve abone olmayı da unutma tatlım.